Sivil itaatsizlik, ilk kez 19. yüzyılda Amerikalı filozof ve yazar Henry David Thoreau tarafından terminolojik olarak kullanıldı. Thoreau, 1849 yılında kaleme aldığı Sivil İtaatsizlik adlı makalesinde, vicdanlı bireylerin ahlaki olarak yanlış buldukları yasaları pasif bir şekilde reddetme hakkını savundu. Thoreau'nun bu kavramı, kölelik karşıtı hareket ve Meksika-Amerika Savaşı'na karşı kişisel protestosuna dayanıyordu. Sivil itaatsizlik, adaletsiz yasaların, haksız hükümet uygulamalarının ve baskıcı rejimlerin barışçıl bir şekilde protesto edilmesini simgeler. Mahatma Gandhi'nin Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesindeki pasif direniş hareketi, Martin Luther King Jr.'ın Amerikan Sivil Haklar Hareketi'ndeki mücadelesi ve Nelson Mandela'nın apartheid karşıtı direnişi gibi tarihsel örnekler, bu kavramın ne kadar güçlü bir araç olabileceğini gösterdi. Sivil itaatsizlik, toplumlar için adaletin sağlanmasında önemli bir rol oynar. İnsanların haklarını koruma, haksızlıkları ortaya çıkarma ve toplumsal değişimi tetikleme konusunda etkili bir yöntemdir. Barışçıl olması, diğer şiddet içeren direniş yöntemlerinden farklı olarak, geniş kitlelerin desteğini almasını sağlar ve toplumsal bilinçlenmeyi artırır. Günümüzde sivil itaatsizlik, çevre hareketlerinden insan hakları mücadelelerine kadar birçok alanda hala etkili bir araç olarak kullanılmakta. Peki, sizce günümüzde sivil itaatsizlik hangi alanlarda daha fazla uygulanmalı? Bu yöntemin toplumları nasıl etkilediğini düşünüyorsunuz?